Peki şimdi e, liposuction tabii ki e, son yılların gözde tekniği. E, neler yapılıyor? En çok kimler başvuruyor? Kadınlar, erkekler ve uygulanan bölgeler. Biraz liposuction'la ilgili bilgi alalım sizden.
Tabii. E, liposuction hastalarının çok çok büyük bir kısmını bayanlar oluşturuyor. Erkeklerin e, liposuction'la ilgilendiren problemleri nispeten çok daha az. En fazla bayanların talep ettikleri bölgeler kalçaların büyüklüğü, basenlerin genişliği, bacakların kalınlığı e, ve göbek civarı. Şimdi e, burada bir de e, şeye de dikkat etmek lazım. Örneğin karın bölgesindeki yağlar. Onlarda da liposuction her zaman için uygun olmayabiliyor. Örneğin yaşı ilerlemiş, birkaç doğum yapmış, dokuları eski e, tonusunu kaybetmiş, sıkılığını, diriliğini kaybetmiş insanlarda liposuction da yapmak e, doğru bir uygulama değil.
Ek olarak mesela karın germe ameliyatları mı?
Tabii tabii, hatta ek olarak değil, direkt karın germe düşünmeli, düşünülmelidir böyle bir hastada. Neden? Karın içindeki yağlar azal, alındığı zaman içi boşalacağından dolayı mevcut olan deri zaten bir sarkmıştır. Daha da bir sarkmaya neden olur. Bundan dolayı bu tür hastalarda liposuction değil, direkt karın germe düşünülmeli. Yanlış bir yöntem eğer ilk liposuction düşünüldüğünde, ki böyle bir şey yapılmaz da zaten. Ama
Zaten siz, özür dilerim lafını kestim galiba.
E, rica ederim. Buyurun.
Her gelen hastaya hemen e, bir estetik ameliyat yapmıyorsunuzdur herhalde, değil mi? Mutlaka incelemeler oluyordur. Çünkü e, kimi insan hiç spor yapmadan, hiç yediklerine dikkat etmeden gelip direkt estetik yaptırayım, zayıflayayım, liposuction yaptırayım, yağlarımı aldırayım. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz?
yok, böyle bir şey böyle bir şey yok. Yani o şekilde bir talep olabilir. Ama e, hiçbir şekilde bir doktorun yaklaşımı bu şekilde olmaz. Öncelikle e, doğru hasta seçimi estetik cerrahide en önemli husus. Doğru hasta seçiminden sonra gelen ikinci aşama ise doğru tekniğin seçimi. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz takdirde doğru hasta seçimi, doğru teknik seçimi ve optimum koşullarda ameliyat yapıldığı takdirde en güzel sonuçlar da ortaya çıkıyor.
İyi.